Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir miniş açılımı videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, ben pazardayken karşıma, yani gözüme bir miniş çarptı. Yani ben bu minişi hep arıyordum gerçekten de ama hiç bulamıyordum arkadaşlar. Sonunda buldum ve hemen kaptım. Hem minişini çok beğendim arkadaşlar. Hem de nasıl diyeyim, fiyatı çok uygundu. 5 TL'ydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen isterseniz açalım. Evet arkadaşlar, Sugar Spindles'ın da dediği gibi ben pazardan yeni bir miniş aldım. Ben size şöyle göstereyim isterseniz. Şöyle boylamasına. Ben size her zaman diyorum, bu çeşitlerden hepsi yoktu arkadaşlar. Olsaydı zaten şey alırdım. Şu mor köpek vardı arkadaşlar. Ben bunu daha önce almıştım ama açılımını yapamamıştım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben böyle aldığım her minişin açılımını yapmıyorum. Bu vardı, bu vardı. Sonra bu vardı ama fazla hoşuma gitmemişti arkadaşlar. Bu kadardı yani. Bir de şu olsaydı alacaktım arkadaşlar. Şu ya da şu olsaydı alacaktım ama yoktu. O zaman birazcık hayal kırıklığına uğramıştım. Ama yine de çok güzel. Evet arkadaşlar, hemen açalım. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir köpek. Ben bunu görünce çok şaşırdım ve kupası da pembe. Yani hep mordu, artık bıkmıştım. O pembelerden hep istiyordum. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Hemen şöyle. Evet. Şuradan kuyruğu gözüküyor. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ve her zaman dediğim gibi arka planı benim çok hoşuma gidiyor. Evet, ilk kupasını göstereyim. Böyle pembe bir kupa, yine her zamanki gibi. Bunu buraya koyalım ve şimdi sırada minişimizde. Evet arkadaşlar, minişimiz ayakta durabiliyor. Gerçekten de çok güzel ve bu sahte miniş arkadaşlar ve bunlar yumuşak yani. Ama vücudu biraz sert yani. Yumuşak ama o kadar da değil. Evet arkadaşlar, yani gerçekten de şu anda hiç sahte minişe benzemiyor bence. Kafaları falan oynuyor kafası. Evet arkadaşlar, ama bir sorun var. Kafası sallanmıyor. Sallansa çok iyi olacaktı aslında. Evet arkadaşlar, bir oynatması falan çok güzel. Şu alayım. Evet arkadaşlar, gerçekten de çok güzel bir miniş. Burada da kupası var. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Gelecek sefer görüşürüz. Bay bay.